Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videoda KitKat Chunky Cookie Dough'u inceleyeceğiz. Ürün yine ithal bir ürün. Ukrayna'ya giden bir arkadaşım getirdi bana. Yalnız havalar malum çok sıcak olduğundan birazcık erimişti. Şu tarafı özellikle birazcık eridi. Şu taraf biraz daha sağlam gibi gözüküyor. Umarım paketi açınca da çok kötü bir sürprizle karşılaşmayız. Ürün bu bildiğimiz KitKat'ın Chunky boyutunda. Biliyorsunuz ülkemizde de zaten KitKat'ın resmi olarak bu Chunky gofret, böyle tek bar şeklinde olan gofreti satılıyor sadece. Bir de Duo Waves çıkmıştı beyaz çikolatalı, hatırlarsanız biz de incelemiştik kanalımızda zaten. Ben aslında ince ve bol çubuklu olanını seviyorum. 4-5 parmak olanını seviyorum ama inşallah ondan da getirteceğiz yurt dışından. Şu pandemi koşulları biraz daha hafiflerse bol bol yurt dışından ürün gelecek, merak etmeyin. Bu da kurabiye aromalıymış. Özellikle şu içindeki dolgusu. Şurada gördüğüm kadarıyla. Üzerindeki yazılarda pakete bakalım hemen isterseniz. Burada da maalesef İngilizce kullanmamışlar. 42 gramlık bir ürün. Kalori de 100 gramda 523 kalori. Bir pakette de 220 kalori. İsterseniz hemen paketi açalım bakalım. Kurabiye aromalı KitKat nasıl bir şey? Evet. KitKat yazımız birazcık silinmiş. Gördüğünüz gibi. Hatta sadece A harfini görebiliyorum şurada. Şöyle keselim, belki içinde daha rahat görürüz o şekilde. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir krema var. İçinde de kurabiye parçacıkları var. Hemen bir tadına bakıyorum. Şuradan bakayım özellikle. Şu taraftan bir ısırık alıp hemen bir tadına bakayım. Evet, ürünün tadına baktım. Özellikle şu üstteki, tamam şunlar kurabiye parçacıkları ama buradaki kremanın ne olduğunu çözmeye çalışırken cookie dough'un ne anlama geldiğine baktım. O şeymiş, aslında pişmemiş kurabiye hamuruymuş o. Yani pişmemiş kurabiye hamurunun içeriğindeki her şey cookie dough olarak tarif ediliyormuş ve bunu yiyorlarmış sanırım. Burada da onun aromasını kullanmışlar. Zaten böyle bir garip un, hamur karışımı bir tat geliyordu. Ben de zaten ne olduğunu çözmeye çalıştım önce. Kurabiye parçacıkları zaten normal. Onun tadı geliyor. Kurabiye parçacıkları zaten şurada da belli oluyor. Yani bu KitKat pişmemiş kurabiye hamuru aromalı bir KitKat'mış. Onu da öğrenmiş olduk. Böyle fındık ezmesi tadı da geliyor. Çok kötü bir tadı yok ama biraz garip bir tat geldiği için benim çok hoşuma gitmedi. Bir de aroma kullandıkları için o tadı bayağı bir yoğun bir şekilde hissediyorsunuz. Ama yine de ilginç bir inovasyon olmuş. Eğer siz de kurabiye hamurunu pişirmeden yiyorsanız, tadına bakıyorsanız lütfen yorumlara yazın. Ben hiç yemedim çünkü. Bunun da fiyat bilgisi yok maalesef. Türkiye'de satılıyor mu ona da tam emin değilim. Ama satılsaydı 10 lira 15 liradan aşağı olmaz diye düşünüyorum. Bayağı minicik bir gofret, öyle düşünün. Belki Türkiye'de satıldığı normal fiyatlara satılsa 2 liraya 3 liraya denenebilir. Ama öyle 10-15 liraya 20 liraya alıp deneyip hayran kalacağınız bir ürün olmayacaktır diye düşünüyorum.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.